Kerim'den aldığın sadaka niteliğindeki nafaka senin buralarda alışveriş yapmana yetiyor mu?
Bana baksana sen. Sen ne cüretle benimle böyle konuşuyorsun? Haddini bil.
Selda, paraya falan ihtiyacın olursa ben buralardayım.
Oğlum,
Buyurun teyze.
nikah salonları nerede?
Vallahi bilmiyorum. Ben de bir nikah var, onu arıyorum.
Tamam. Ne kadar karışık bir yer.
Şöyle bir fotoğraf alalım istiyorsanız ikiniz. Bir tane daha.
Bakayım.
Teyzeciğim, üst katta bir nikah var. Orası olabilir.
Sağ ol çocuğum.
Hazırsanız nikah akdine başlıyorum. Gelin hanım, adınız soyadınız.
Tuğba Aslan.
Damat bey, adınız soyadınız.
Cem Gök.
Birbirinizle evlenmek isteğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Yapılan incelemeler sonucunda evlenmenize engel bir durum olmadığı tespit edilmiştir. Şimdi bir kez daha şahitler ve davetliler huzurunda evlenme isteğinizi beyan etmenizi rica ediyorum. Siz, Sayın Tuğba Aslan, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmadan kendi özgür iradenizle Sayın Cem Gökbey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Sayın Cem Gökbey, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında olmadan kendi özgür iradenizle Sayın Tuğba Aslan Hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelin hanım ve damat beyi duydunuz. Siz de şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ediyoruz.
Buyurun. Kanunlarımız ve belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.
Yuvayı dişi kuş yapar diyerek evlilik cüzdanınızı gelin hanıma teslim ediyorum.
Oğlum kızı öpsene.
Ne?
Ulan öpsene kızı.
Öpsene. Ey güzel Allah'ım. Torunumun bahtını da güzel eyle ne olursun.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.